Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Saldırı hazırlığındaki teröristler öldürüldü. Değerli izleyenler, Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında oldukları belirlenen iki PKK-YPG'li terörist öldürüldü. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada teröristleri tespit edildikleri yerde etkisiz hale getirmeye devam ediyoruz. Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında oldukları belirlenen iki PKK-YPG'li terörist, kahraman komandolarımız tarafından etkisiz hale getirildi denildi. Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında oldukları belirlenen iki PKK-YPG'li terörist öldürüldü. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada teröristleri tespit edildikleri yerde etkisiz hale getirmeye devam ediyoruz. Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında oldukları belirlenen iki PKK-YPG'li terörist, kahraman komandolarımız tarafından etkisiz hale getirildi denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.